Selamünaleyküm arkadaşlar. CG motora siyah tozluk nasıl takılır? Ne için takmamız gerekiyor? Onu göstereceğim bu videomda. Şimdi benimkinde tozluk yok. Yani daha doğrusu vardı da yolda rüzgarda uçmuş. Buradan tekerden gelen çamur önce çantaya, sonra da lambaya su ve çamur atıyor. Bu da ne yapıyor? Lambaya arıza yaptırıyor, yani arka fren ışığı falan hiç gözükmüyor çamurdan. Bu yüzden takacağım ve nasıl takılır onu göstereceğim. Öncelikle şu şekilde vidaları var. Şurada takma yeri var ama şuraya takma yeri bu olmuyor buraya. Ben şu şekilde takacağım. Bu şekilde tutturup sabitleyeceğim buraya vidayla. Şu şekilde yapıp biraz daha şöyle değil de aşağı doğru yukarı doğru tutup sıkacağım ki daha güzel görünsün motor. Bir de çamuru yukarı tam atmasın diye. Bu kadar. Şöyle yandan bakınca gayet güzel oldu. Çamurluğa tozluk takma işlemi de bu kadar. Yeni videomda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın arkadaşlar.